Merhabalar değerli meslektaşlarım. Muğla Eczacı Odası adına hepinizi saygıyla selamlıyorum. Muğla Eczacı Odası olarak sizler için bir video hazırladık. Bu videonun içeriğinde hepinizin bildiği üzere son günlerde gündemimizde olan ve otuz bir Mart iki bin yirmi bir tarihinde son tarihi olan Kişisel Verileri Koruma Kanunu kapsamında yapılması gereken işlemlerden olan Verbis'e veri girişi kayıt basamaklarını anlatacağım. Umarım faydalı bir video olur ve işinize yarar. Hepinizin bildiği gibi önce K V K K kısaltılmış adı olan bu kurumun internet sitesine gireceğiz. K V K K nokta gov nokta T R yazarak bu siteye giriyorsunuz. Bu sitenin sol üst köşesinde ekranda gösterdiğim gibi Verbis yazılı olan bölüme giriş yapıyoruz. Bu bölümde giriş yaptıktan sonra yeni, yeni çıkan ekran üzerinde veri sorumlusu yönetici girişi butonuna basıp sonrasında kayıt olun bölümüne basacağız. Bu ekran bize daha sonrasında da e, işimize yarayacak. Kurumdan şifre geldikten sonra şifremizi yazıp giriş yap bölümden e, bu site içerisine e, giriş yapabileceğiz. Ama kaydımız oluşmadığı için biz ilk önce kayıt olun butonuna basıp daha sonrasında yeni çıkan e, ekran üzerinden bizler tabii yurt içinde yerleşik gerçek kişi olduğumuz için ekranda göz, göstermiş olduğum o butona basarak daha sonrasındaki çıkan ekranda gözüken uyarıya tamam deyip geçerek yeni bir ekran açılacak. Şimdi bu ekran üzerinde çeşitli bölümler var. Ee, yine oklarla sizlere gösterdim. Veri sorumlusunun e, T C numarası ve e, vergi numarası. Buradaki kritik nokta e, T C numaranızı girmeyin. Veri, e, vergi numaranızı girin arkadaşlar. Çünkü vergi numaranızı girdiği zaman soldaki vergi dairesi butonu aktif hale geliyor. Vergi numaranızı girdikten sonra vergi dairenizi seçin. Hangi vergi dairesine atın? Mesela Muğla'daysanız Muğla Vergi Dairesi, Milas'taysanız Milas Vergi Dairesi'ni seçin. Solda bir soru var. O soruyu cevaplayıp bu kutucuğa yazdıktan sonra ünvanı getir bölümüne basıyorsunuz. O soruyu cevaplamadan ünvan bölümüne basarsanız e, bilgileri alamıyor arkadaşlar. Ona dikkat edin. Önce soruyu cevaplayıp sonra ünvanı getir bölümüne bastıktan sonra sizin bilgileriniz otomatikman e, ekran boş olan kutucuklara dolacaktır. Yani veri sorumlusunun adı soyadı çıkacak. E, Ondan sonra çıktıktan sonra siz işlemlerinizi devam edeceksiniz. Burada e, boş olan diğer kısımları siz dolduracaksınız. Veri sorumlusunun e-posta adresi, bir de yan tarafında hemen e, cep telefonunuza girmeyi unutmayın. Şimdi burada iki bölüm daha var. Veri sorumlusunun adres numarası varsa K E P adresi. Hiçbirimizin K E P adresi yoktur zannetmiyorum. Eğer olanlar e, var ise kendi adres numarasını, e, K E P adresini buraya kayıt yapabilirler. Muhtemelen yoktur. Ama buradaki önemli olan nokta veri sorumlusunun, yani bizim kendimize ait adresimizin e, bilgilerin numara, yani numarasının buraya kaydolması. Bunun için de dikkat etmeniz gereken, yine üst bölümde işaretlediğim e, ve adrese giriyorsunuz. Giriş yaptıktan sonra adres kayıt sistemine diye bir sistem geliyor. E, burada da sorgula butonuna basarak yeni bir ekran açılıyor. Robot değilim işaretliyorsunuz. Altında da verilerinizi, ilinizi, ilçenizi, mahallenizi, diğer bilgilerinizi yazarak adres bilginizi kontrol ediyorsunuz. Burada dikkat edeceğiniz şey eczane adresiniz değil arkadaşlar. E, eczane adresi değil, kendi e, ait ikametgah adresinizi. İsterseniz öncesinde bunu bir e, kaydedin bir yerde. Ondan sonra buradan o bilgileri gireceksiniz. Çünkü nüfus e, işleri bölümünden otomatikman alıyor bu veriyi. Bu veriler girdikten sonra bir ekran çıkacak. Eğer veriler doğru ise ekranda da sağ alt köşesinde doğrula butonu var. Doğrula butonuna bastıktan sonra sizin T C numaranızı girmenizi isteyecek. T C numaranızı girip ben robot değilim'i işaretledikten sonra eğer adresiniz doğru ise bu mesajı göreceksiniz ekranda. T C kimlik numarası girilen kişi seçilen adreste oturmaktadır. Eğer yanlış adresse oturmamaktadır dediği için işlemin devamına izin vermiyor sistem. Bu ekranı gördükten sonra sol alt köşede işaretlediğim bağımsız bölüm kimlik numarası var arkadaşlar. İşte bu kimlik numarasını bir e, kağıda not edip bize gereken bilgi bu bilgi. Bağımsız bölüm kimlik numarasını yazdıktan sonra bir önceki ekrana gelip ekrandaki veri sorumlusunun adres numarası bölümüne yazıyoruz. Deminki adresi. Buraya yazdıktan sonra yine sağ altta işaretlediğim, gösterdiğim kaydet butonuna basıyoruz. Kaydet butonundan sonra yeni bir ekran çıkıyor. Bu ekranda da zaten kısa bilgileriniz gözükür. Başvuru numarası ve veri sorumlusu adı, bunlar gözükür. Burada da çıkan Ee, başvuru numaranız ve o yazının altında doğrulama kodunuzu bir yere yazın arkadaşlar. Kayıt olarak dursun. Sonrasında da yine gösterdiğim gibi başvuru formu görüntüle butonuna basıp sizin için bir ekran açılacak. Bu formu yazıcıdan çıkartıp iki nüsha, bir tanesini kendinizde saklayın. Bir tanesini de kaşe imzalayıp daha sonra ekranda altını çizdiğim adrese göndereceksiniz arkadaşlar. Bu gö- gönderdikten sonra kurum tabii gerekli incelemeleri yaptıktan sonra size mail olarak şifre gönderecek. Kullanıcı adı ve şifre. O şifrelerle demin bahsettiğim ilk etaptaki giriş bölümünden giriyorsunuz. Ondan sonraki işlemleri artık bu şekilde devam ettiriyorsunuz. VERBİS'e kayıt sistemi bu kadar arkadaşlar. Çok basit aslında. Kısa bir şekilde birkaç püf noktası var. Onlara dikkat ettiğiniz sürece bu kaydınızı yapmış olursunuz. Şimdiden inşallah faydalı olduğunu düşünüyorum videonun. Hepinize kolay gelsin diyorum. Tekrar Muğla'dan selamlar ve iyi çalışmalar diliyorum. Görüşmek üzere.